Çiftehan yüzyıllar boyunca Kapadokya'nın görkemli hayatından geçip Akdeniz'in muhteşem uygarlığına uzanan tarihi İpek Yolu üzerindeki uğraklardan biri oldu. Geçmişte Sasani ve Arap saldırılarına da maruz kalmasına neden olacak ölçüde önemli bir geçiş bölgesiydi. Çiftehan, Torosların karlarla kaplı hırçın doruklarının kuşattığı güzelim vadisiyle Roma uygarlığından beri çağlardır olduğu gibi bugün de gelip geçenlere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Adını bir zamanlar sahip olduğu ancak bugün kendilerinden hiçbir iz kalmamış olan iki handan alan beldenin konukseverliği de ona Çiftehan adının verilmesiyle tescillenmiş oluyor. Halen kullanılmakta olan istasyonuyla 1900'lerin başından beri tarihi İstanbul-Bağdat Demiryolu'na ev sahipliği yapan Çiftehan, aynı zamanda ülkemizin en önemli yollarından biri olan E90 karayolu hattı üzerinde yer alıyor. Çiftehan Vadisi'nde yüzyıllardır gençliğe, sağlığa ve güzelliğe davet eden bir çağrı yankılanıyor ve ona kulak verenler için de Çiftehan bir konaklama yeri olmaktan çok bir sıhhat yurdu anlamını taşıyor.
Çiftehan kaplıcalarından yükselen bu çağrıya Mısır Kraliçesi Kleopatra'dan Bizans İmparatoru Marcus Aurelius'a, Cem Sultan'dan Atatürk'e kadar pek çok önemli tarihi kişiliğin kulak verdiği ve bu nedenle de kaplıcayı ziyaret ettiği biliniyor. Zengin bir bitki örtüsüne sahip olan Toros Dağları'nın yanı başında yer alan Çiftehan Kaplıcalar Kompleksi, termal sularının şifalı özüyle dağ havasının yararlı etkilerini buluşturarak haklı bir itibar kazanıyor. Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış ve yine onun tarafından denetlenen Çiftehan Kaplıcalar Kompleksi, sağlıkla ilgili nedenlerin yanı sıra güzelleşmek, gençleşmek ve eğlenmek üzere gelen yerli ve yabancı misafirlerine hizmet veriyor. Sağlık Bakanlığı'nın florlu sular sınıfında değerlendirdiği Çiftehan kaplıcalarına ait termal sular, sodyum ve sülfat açısından zengin olmaları nedeniyle romatizmal ağrıların, eklem kireçlenmelerinin, bel fıtığının, siyatik ağrılarının, kimi kadın hastalıklarının, karaciğer iltihaplanmalarının, safra kesesi rahatsızlıklarının, spastik ağrıların, böbrek hastalıklarının ve cilt hastalıklarının tedavisinde etkili olmaktadır. Çiftehan Kaplıcalar Kompleksi her yıl büyük bölümü Akdeniz ve Orta Anadolu bölgelerinden gelen yaklaşık 70 bin kişiyi ağırlıyor. Kaplıcalar alanı içinde kurulan köylü pazarı, yörenin taze ve lezzetli tarım ürünlerinin ve el işlerinin satıldığı bir mekan olarak konuklarımıza hizmet veriyor. İçinde farklı fiyatlara ve olanaklara sahip pek çok pansiyon ve motelin yanı sıra 80 yataklı 20'li apart oteli, 128 yataklı 32'li apart oteli de barındıran Çiftehan Kaplıcalar Kompleksi'nin en seçkin mekanı ise Çelikhan Otel.
Bir kral dairesi, 8 suiti, 96 standart odası ve 210 yatak kapasitesi bulunan Çelikhan Otel'in toplantılarınızı gerçekleştireceğiniz iki toplantı salonu, eğlenip hoşça vakit geçirebileceğiniz iki de oyun salonu bulunuyor. Oyun salonumuzun şark köşesinde soğuk kış günlerinde şöminenin ateşi içinizi ısıtırken mis gibi kokan Türk kahvenizi yudumlayabilir, farklı lezzetlerdeki nargilelerin keyfini çıkarıp hoş bir sohbet ortamı yaratabilirsiniz. Çelikhan Otel bünyesinde yer alan Sağlıklı Yaşam Merkezi ise sağlık ve zindelikle dolu pek çok olanak sunuyor. Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde bay ve bayanlar için saunalar ve buhar odaları, bay bayan termal havuzları, jacuzzi'li havuz, çocuk havuzu, ortak kullanıma sunulan termal egzersiz havuzu, Türk hamamı, termal sulu özel banyolar, masaj odaları ve fitness salonu bulunuyor. Ayrıca bayanlara yönelik olarak açtığımız güzellik salonumuzda gün boyu termal sular ve egzersizlerle zindelik ve tazelik depolayan bayanlar, maske uygulamaları, cilt ve selülit bakımı, bitki ve çamur banyoları sayesinde güzelliklerini taçlandırabiliyorlar. Restoranımız 250 kişilik oturma kapasitesi, hijyene verdiği olağanüstü önem, serviste gösterdiği titizlikle bolca diyet ve sebze yemeğini de içeren ünlü Çiftehan fasulyesinin yöreye ait nefis pekmezin ve lezzetli meyvelerin de sıklıkla yer aldığı zengin menüsüyle sizlere Türk mutfağının benzersiz tatlarını sunuyor.
Düğün, sünnet gibi özel günlerinizde, yemekli toplantılarınızda birbirinden lezzetli yemeklerden oluşan menümüz ve eğlence programlarımız sayesinde unutulmaz saatler geçirebilir, restoranımızda özellikle hafta sonları düzenlediğimiz gecelere katılabilir ve canlı müzik eşliğinde doyasıya eğlenebilirsiniz. Otelimizin 3 ayrı barı da sizlere içkilerinizi yudumlayabileceğiniz bir keyif ve konfor ortamı sunuyor. Çelikhan Otel, bay ve bayan kuaförleri, mini marketi, yörenin şifalı bitki ve otlarının satıldığı aktarıyla hizmetini bütünleyip kusursuzlaştırıyor. Kapadokya'ya 150, Niğde'ye 80, Mersin'e 130 ve Adana'ya 120 kilometre mesafede yer alan Kaplıcalar Kompleksi, Çiftehan beldesinin doğrudan doğruya ortasından geçen kara ve demiryolu nedeniyle kolayca ulaşılabilecek bir konumda bulunuyor. Çiftehan Kaplıcaları, Kapadokya'nın doğal ve tarihi dokusunu keşfetmek, İskenderun ve Hatay bölgesinin binlerce yıllık mirasına nüfuz etmek ya da Tarsus'un kültürel mozaiğini hissetmek için düzenlenebilecek bir gezide iyi bir uğrak yeri olarak kullanılabileceği gibi, Bolkarlar'da Karagöl, Çineligöl krater göllerine ya da Aladağlara yapılacak doğa gezileriyle Tiana Antik Kenti'ne ya da günümüzdeki ismiyle Kemerhisar'a yapılacak ören yeri gezileriyle de etkileyici aktiviteler olarak değerlendirilebilir. Hangi nedenle geliyorsanız gelin ve ne kadar süreyle kalacak olursanız olun, Çiftehan Kaplıcalar Kompleksinde ve Çelikhan Otel'de yılın 365 günü güler yüzlü ve kaliteli hizmeti bulacaksınız.